Çocuklar, park alanına geldik. Ha, çocuklar hadi gelin. Hadi gelin, biriniz sallansın. Kim sallansın? Sen sallan, ben burada top oynayacağım. Tamam. O ne çabuk uyumuş. Tamam oğlum, hadi top oyna sen biraz. Yaşasın, ben büyük çok topçuyum. Ben büyük topçuyum, yaşasın. Ya, aa, <laughs> aferin sana. Şimdi şunları bir sulayalım bakalım. Aa, çok ses var. Tamam, kapatayım istersen. Teşekkür ederim. Bir bildiğin var mı? Var. Neymiş? Meyve. Meyve oldu. Ne, gerçekten mi? Gerçekten bu muydu? Ah, neyse, boşver, bebeğin ağlamasını hiçbir şekilde istemiyorum. Ay. Ay, benim tuvaletim geldi. Hemen anneme demeliyim. Anne, tuvaletim geldi. Ay tamam oğlum. Gel hadi. Anne çok teşekkürler. Bir şey değil canım. Oynamaya devam. Anne ol ol. Bu benden de büyük. <laughs> Canım benim. Canım benim. Hadi oynamaya devam. Sıra bende. Size bir şey anlatayım mı? E sonra oğlum ne olmuş? Öyle mi olmuş? E bu bir şey anlatmıyor ki. Ay öyle o. Hı, tamam o zaman biz bir şey hızlı bir şey anlattığında anlatmıyor gibi oluyor. He. Ay biz yavaştan gidelim.
Asla olmaz, asla olmaz. Bak gördün mü, çocuğum bile dedi ya. Öyle mi? Tamam. Bir daha ne değil. Şaka yaptım ya. <laughs> Gidelim biz. Bay bay. Bay bay çocuklar. Hadi gelin gidiyoruz. Allah'tan sallanma. Neyse hadi gel gidiyoruz. Ay ay. Maalesef. Hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Yarın. Evet çocuklar. Bu soruyu kim çözmek ister? Ben. Tamam kızım söyle. Öğretmenim şimdi şöyle. <clears throat> Bir tane oyun var Minecraft diye. Orada 3 tane kurbağa vardır. Oyunla ilgili demedim. Oynadığınız oyunlar ne dedim. Öğretmenim benim oynadığım oyunlar Toca World, izlediğim şeyler ise Miray Bakayım. O bir YouTuber, çok seviyorum. Öğretmenim ben de çok seviyorum onu. Çok güzel, çok güzel yapıyor. Evet. Hadi sen söyle şimdi. Benim oynadığım oyun ise Minecraft. Benim oynadığım oyun ise Toca World. Toca World kardeşimin oynadığı oyunla aynı. Ve sevdiğim YouTuber ise Miray Bakayım. Vay, ben de seviyorum Miray'ı. Evet. Şimdi. Hey, herkes buraya baksın. Şimdi bunlar insanlarda %90'ında olan bir şey. Öğretmenim artık başka bir şey, başka konular yapsınız. Hep konular işliyoruz yani. Biraz da farklı konular olsun. Hey! Oh, canım benim. Özür dileyim. Bir şey değil.
Dırı dırı. Bir ay bakayım. Bir ay bakayım. Bu ne biçim zil ya? Hocam ayıp oluyor. Biz yaptırdık. Babam yaptırdı. He, tamam o zaman dışarıya çıkabilir misiniz? Yaşasın. İşte bu. Yaşasın. Yaşasın. Ben de geliyorum. Buradan kapıdan geçenlere herkese selam vermek zorundayım. Ne ki? Bilmiyorum. Neyse.